bugün Asit. Aynen. Arkadaşlar az önce çok korktuğumuz bir asitle baş başaydık ve burada hidrofolorik asit. Lan ne ara konuştunuz oğlum biz planı kurduk asitmenle benim daha evi biter bitmez orada. Leğeni gideceğim mega tavuk. Kelle paça. Şşşt. Bu break kullanılan asit. Az önce bu asidi yeni tanıdım arkadaşlar. Birkaç şey denedim. Çok fena bir asit. O zaman başlayalım. Arkadaşlar elimizde şöyle lens filtresi vardı. Bu asit camlarla tepkimeye giriyor. Normalde kimyagerlerin dostu camdır ve plastiktir. Genelde de beyler cam olur. Mesela ısıya dayanıklı olması için cam gerekiyor. Plastik hemen erir, büzüşür. O yüzden bu kimyagerlerin düşmanı arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi filtreyi ne hale getirmiş? Buharı bile. Buharı da eritiyor bir şeyleri kankam değil mi? Evet. O zaman şimdi size sahneleri gösterelim. İlk... Çok değişik bir şey değil mi ya bu kimya? Hı? Demek ki yani harbi böyle Breaking Bad o yüzden seviliyor baba. Breaking Bad'de, ne, bed, neler neler yapıyorlar ben izlemedim de. Neler neler ha. Olarak süngerle başlayalım. Şuna bak. Dediğim gibi hidrofilerik asit camlar eritiyor ve ben de asit kabından plastik beher yaptım. Tüm denemeleri bu beherde kullanacağız. Çok garip Bez gibi oldu lan. Oldu. <laughs> Arkadaşlar sünger çok garip bir yapısı oldu süngerin. Yani çok garip bir tepkimeye girdi. Normalde sünger sülfür gazı eriyor. Piranesinde kapkar oluyor, siyah oluyor bir şey oluyor ama bunda çok garipti. Ne koptu, ne yandı. Hiç aradım kaldı böyle. Çok garipti. Süngerin ilk defa böyle bir tepkime girdiğini görüyorum ben de. Normalde ya tamamen erir ya tamamen yanar. Cama eriten tek asit ha? Bu bildiğin şey yok, stres topu gibi böyle evet. uzuyor, yıkadıktan sonra bile hala böyle lastik gibi olmuştu. Evet. Şimdi de sıra bulaşık telinde hidroklorik asit, hidroflorik değil arkadaşlar, hidroklorik bu. Hidroklorik asit metalleri tepkimeye giriyor, alüminyum folyo eritiyor, bulaşık telini eritiyor, bu da aynı şekilde yapıyor aynısını. Bakalım bir o sahneye. Baksana oğlum şu dumandan bile bunu çeksen ölürsün herhalde ha. Bulaşık telinde yavaş reaksiyon gösterdiği için hidrojen peroksitle güçlendiriyorum. Arkadaşlar çok, çok da erimedi Videolara çok fazla emek veriyoruz. Burada bir sürü buhara, gaza maruz kalıyoruz. Tabii gaz maskemiz var ama gaz maskenin içinde buğulana buğulana çekmeye çalışıyoruz burada. O yüzden herkes beğeni butonuna basarsa çok sevinirim. Şimdi sırada tavuk budu var. Arkadaşlar benim galiba tavuk çiftliğim var. O <laughs> zaman geçelim. tavuğu 30 dakika bekletiyorum. Kameranın lensindeki filtreye buhar geliyor ve aşındırıyor. Bu yüzden görüntü bulanıklaşıyor. Kamera yarar ki. Şuna bakın haşlanmış tavuk gibi oldu. Şimdi hidrojen peroksitle güçlendirip 10 dakika bekleteceğim. Şimdi ise kızarmış tavuk gibi oldu. Çok fena bir asit. Gelir mi? <laughs> Sülfürik asit de tavuk budu, beyazlaşıyordu. Çok az bir katmanı yanıyordu sadece. Bunda içini de eritti. Sonrasında kemik ayrılıyordu. O sahneyi tam alamadık. Lens filtresinde bir sıkıntı oldu. Hatta kıpkırmızı oldu. Bildiğiniz tavuk kızartması gibi oldu ama yenilemeyen tavuk kızartması arkadaşlar bu. Yenilenebilir ama bedeli ne olur? Evet, Öyle ne olur acaba? <laughs> Breaking Bad seramiklere de etki ettiğini söylüyordu Heisenberg. Biz de bunu deneyeceğiz şimdi. Yani bu asit arkadaşlar plastik dışında. O da belli bir plastik. Şurada yazıyor ismi. Polimetil pen, penten. Bunun dışında diğer tüm her şeyle tepkimeye giriyor. O yüzden seramik mesela tuğla bir seramik değil mi kanka Evet. Tuğla doğru. var normal fayans var elimizde. Bunları yaptık izleyelim. Yine hidrojen peroksitle süreci hızlandırıyorum. Aklıma hep şeyler geliyor. Ben söylemeyeceğim ya. Yayındayım amına koyayım. Söylemeyeceğim. <laughs> Arkadaşlar çok daha fazla sürseydi eğer hepsi tamamen yok olurdu ama inceldiğini görmüşsünüzdür elimi çok kolay kırabiliyordum. Bu arada evet bir dahaki videoda bunu açık alanda yapalım burada çok tehlikeli olduğundan daha fazla sınırlarımızı aşamadık. Eğer bunu daha büyüğünü istiyorsanız daha tehlikeli halini istiyorsanız arkadaşlar yani asistmenin tam performansını istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yani o videoyu kaçırmamak için arkadaşlar bildirim açarsanız da kaçırmazsınız. Abi bir katil senden fikir almaz merak etme öyle değil abi söylemem. Bu sarı ampul şimdi içine hidroflorik asit dolduracağım. Da ve bu sefer cam beher kullanıyorum. Bakalım behere ne yapacak. Ampulü açtım ve ısısıyla asit güçlendirecek. Patlamıyor baba. Asit kaynamaya başladı. Bakalım şartel ne zaman atacak. Çok heyecanlı. Atlamıyor arkadaşlar. Şarteli kendim kapattım. Biraz sonra neden kapattığımı söyleyeceğim. İkinci tura kaldı herhalde ya. Patlamıştan oh, patlamış lan. Ampulü de yaptık gördünüz. Camlarla tepkimeye giriyor. Tavana kocaman bir hidrojen bulutu oldu arkadaşlar. Yanlışla ampul bir anda kırıldıktan sonra içindeki elektrik parçacığıyla böyle bir anda bir alev alsa bütün her yer yanacaktı arkadaşlar. Peki otel kavulcuma bile patlardı yani. Hemen elektrik kestik falan kurtardık Allah'tan. Çok sıkıntılı. Obo! Baba siz bunu bak vallahi diyorum senin kapalı da yapmaman lazım. Bu ne oğlum? Obo! Ve ayrıca değerin de eridine bakalım. Ama değer de erimiş lan harbi. Bak gördün mü? Beğeri de eritiyor arkadaşlar. Dediğim gibi beğerde saklanmıyor. E, normalde için... Ama beğerler pahalıymış ya. Şimdi biz ısıtmazsak, kaynamasaydı şimdi ampulü sıcaklığı kaynıyor. Kaynamasaydı beğeri daha yavaş bir sürede etkilerdi. <laughs> Arkadaşlar herkes BR eriten asit yok mu diyordu. Hatta o sırada Beher diye şöyle bir taş emojisi koyuyorlardı. Buraya koydum tam buraya emojiyi. <laughs> Ama biz ne yaptık? BR eriten asit getirdik. Süper bir şey ya. Evet hayatımda ilk defa böyle bir asit görüyorum. Ben Nasıl? de. Ama kapağını açı açmaz direkt havayla temasa giriyor böyle buharlar çıkıyor. Ve hatta o buharı bile bizim filtreye ne yaptı? Oha. BR eriten asit yok mu diye soruyordu herkes. <laughs> Alın size BR eriten asit. Acaba bu asidi bazik bir maddeyle bir araya getirsek ne olur? Mesela karbonat veya sıvı sabun. İkisini de denedik. Ne olur? hocam üzerime bir de Arkadaşlar bugün Süleyman'ın yerini Berkay dolduruyor. <laughs> İçine ne kadar fazla karbonat dökersem dökeyim hiçbir şey olmuyor. Nötralize olmuyor kanka bu nasıl bir asit bu? Nötralize ben... olmuyor diyor. Normalde tuz mu çıkması gerekiyordu? Tuz artı su açığa çıkar diyorsunuz. <laughs> Çok hoşuma gitti. Ya bunları bir ara aslında turun sol asit derecelerini <laughs> ölçmek lazım. pH ölçer var. Arkadaşlar bizim bir sürü video fikrimiz var ya. Bitmiyor. Biz sizden daha fazla fikir istiyoruz. Her zaman yeni fikirleri açığız. Ama sınır yok bu arada bak. Gerçekten söylüyorum. Senin içeriğinde harbiden sınır yok. Her şeyi yapabilirsin. Hurdacıdan araba satın aldık. Hurda araba satın aldık ve arabayı asitle erittik. İçeriye baksana şimdi. Baba izlenmez mi bu? İzlenir ya. Tek engeliniz para. Para olduktan sonra sıkıntı yok. Hurda arabayı aldık ve asitle beraber eritmeye çalıştık. Çok tehlikeli oldu. Sınırı yok oğlum. Herkes yoruma yazsın fikirlerini. Gençler, sizleri çok seviyorum ve uzun video döndüğüm için çok mutluyum. Hayırlı mutlu. olsun. Çünkü kazançlar güzel. <gülüyor> <gülüyor> Hallederiz. <gülüyor> Yeni videoyu bekleyin. Aa, soydum niye gelmedi ya? Soydum. Salı günü geliyor. Desteklerinizi bekliyoruz. Biz mesela silah mermilerini asitte erittim. Çok tehlikeli oldu. Patlama yaşandı. E, ya bileyim patlar mı? Beyin fıldır fıldır dönüyor fıldır fıldır. Sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Tam burada güzel videolar var. Mutlaka izleyin. Hoşça kalın. Bay bay. Evet. Ana bunu ya kayıtlı değil. Vallahi kaydı aldım. Olur mu olur baba? Neler neler olur yani. El yapımı bomba yaptım. Merda <laughs> amacın ne kardeş? Ne amacı ya? Allah Allah. Normal merak ettim bir şeyi test yani.